Barış Soydan, on Aralık iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Acı eşiği on dört T L. Müdahaleler de çare olmuyor, iktidar köşeye sıkıştı. Merkez Bankası acı eşiği on dört T L. Geçen hafta Merkez Bankası'nın döviz satarak kura müdahale ettiği gün Halk T V nokta com nokta tr'de ilk yazımda böyle demiştim. Banka bugün, Cuma günü bir kez daha dolar on dört T L'ye yaklaşınca döviz satarak kura müdahale etti. Sonuç sıfıra sıfır, elde var sıfır. Geçen hafta ilk müdahaleyle on iki nokta ellilere kadar gevşeyen dolar saatler içinde yeniden on üç nokta otuz T L'lere kadar yükselmişti. Bugün de aynısı oldu. Merkez Bankası'nın döviz satışıyla on üç nokta yetmişlere kadar gerileyen kur neredeyse dakikalar içinde yeniden on üç nokta doksana yükseldi. Tablo net. Merkez Bankası doların on dört T L'yi geçmesini istemiyor. Piyasa bunu anladı. on dört T L'ye çalışıyor. Dolar on dört T L'ye yaklaştığında Merkez Bankası'ndan müdahale geliyor. Müdahaleler alım fırsatı yaratıyor. Düştüğü yerden dolar al, kısa süre sonra yükselince sat, taş atıp kolunu yormadan para kazan. Çakallara gün doğdu. Merkez Bankası'nın şakkadanak sattığı yüz milyonlarca doların işe yaramadığı ortada. Geriye ne kaldı? Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi dolardaki tırmanışı durdurmak için başka ne yapabilir? İngiliz Bankası Barclays, Türkiye ekonomisiyle ilgili dünkü raporunda dolardaki korkutucu tırmanışı kontrol altına almak için iktidarın önünde hangi seçeneklerin olduğunu şöyle sıralıyordu. Yüksek oranlı faiz artırımı, faiz koridorunu kullanarak arka kapıdan faiz artırımına gitmek, rezerv satışı, döviz piyasasını sınırlandırıcı önlemler, namı diğer sermaye kontrolleri. Barclays'in sıraladığı seçenekleri sırasıyla gözden geçirelim. Faiz artırımı mümkün değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan taviz vermeyeceğini defalarca açıkladı. Koskoca Cumhurbaşkanı geri adım atacak değil ya. İkinci seçenek, yani politika faizine dokunmayıp geç likidite penceresi gibi kanalların faizini artırarak arka kapıdan faiz artırma yolu da kapalı. Zira Cumhurbaşkanı bunu da istemiyor. Daha önce ben faizde tavan taban meselesinin kaldırılmasını, sadece politika faizinin kalmasını savunan birisiyim demişti. Üçüncü seçenek, yani rezerv satışları da işe yaramıyor çünkü Merkez Bankası'nın kasası iki bin on dokuz ve iki bin yirmideki yüz yirmi sekiz milyar dolar satışı sırasında boşaldı. Şimdi sınırlı kaynakla sınırlı müdahalelerde bulunabiliyor. Geriye iki seçenek kalıyor. Bir, doların on beş on altı T L'ye gitmesine izin vermek. İki, kallavi bir kambiyo vergisi, hatta daha sert sermaye kontrolü önlemleri. Ankara'dan ekonomi yönetiminin ikinci seçeneği kullanmaya yönelik çalışma yaptığı haberleri geliyor. Barış Soydan.